Dostlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili belediye başkanımız, meclis üyesi arkadaşlarım, muhtarlarımız, sizlerle bir arada olmaktan, İ E T T ailesinin ev sahipliğinde sizleri ağırlamaktan elbette çok mutluyum. Siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, temsilcileri, hep birlikte bugün burada İ E T T'nin şehrimize kazandırdığı iki yüz elli iki otobüsün tamamının sonuca ulaştığı bir anı paylaşıyoruz. Tabii bugün buraya gelirken yolda aldığımız bir haber hayatımızın en önemli gerçeğini bize bir kez daha hatırlatmıştır. O da deprem gerçeği. Gemlik'te oluşan depremin beş nokta bir ya da beş nokta iki şeklinde bir beyan var. E, bu depremin e, yarattığı endişe veya elbette ki bir kısım korku İstanbulluları da etkilemiştir. Depremin temel meselemiz olduğunu ve her daim bu konuda topyekün çalışmamızın da gerekli olduğunu, bu işin partisi, belediyesi, bakanlığı ya da başka bir kurumu diye ayrım yapmaksızın aynı masada teyakkuz içerisinde ve de topyekün bir seferberlik duygusuyla çalışmanın şart olduğunu her daim dile getirdik, getirmeye devam edeceğiz. Süreci birazdan hem AKOM'da izleyen arkadaşlarımızın katılımıyla hem de Bilim ve Teknik Kurulumuzla yapacağımız toplantıyla ne aşamada olduğunu, bize hangi işaretleri verdiğini dinlemeye ve anlamaya çalışacağız. Bu tabii ki İstanbul'umuz adına ve Marmara bölgesi adına e, alacağımız hangi bilgi var ise de bunu kamuoyuyla paylaşarak sürecin tahlilini, analizini birlikte yapmaya çalışacağız. Hepimize geçmiş olsun. Gemlik ve yakın çevresine ayrıca geçmiş olsun. Bu arada Gemlik Belediyesi ile arkadaşlarımızın yaptığı diyalogda e, herhangi bir yıkımın ya da herhangi bir sıkıntının olmadığı yönünde e, belediye başkanımızla da sürece dair var olabilecek bütün ihtiyaçlarla ilgili hazır olduğumuzu ilettik, takip ediyoruz. Elbette ki bu tür süreçlerde ihtiyaç duyulan organizasyonu yöneten AFAD'la da e, kurumumuz AKOM ve diğer e, birimleriyle beraber ilişki halindedir. Hepimize tekrar geçmiş olsun.
Değerli dostlarım, <clears throat> biliyorsunuz kilometre sınırını aşmış ve yala, özellikle yaşları geçmiş olan metrobüs filomuzu gençleştirmek üzere e, temini hızlıca harekete geçirdik göreve gelir gelmez. O dönemde çok hızlı bir alımı, çok güçlü bir alımı nasıl yapabiliriz diye yaptığımız araştırmalarda ilk etapta tam üç yüz aracı e, temin edebileceğimizi ve bu yönde bir kredi temininin de önümüzü açabileceğini öngörmüştük. Ve açıkçası çok hızlı birkaç ayda bir çok uygun koşullarda dış finansmanı da sağladık. Daha da özeli şu, inanınız döviz bazında o dönemdeki araç fiyatlarıyla ki araç e, kuruluşlarımız burada, yerli kurumlarımız burada, bugün arasında en az yüzde kırk kırk beş fiyat farkı vardı. Yani o günden bugüne döviz bazında dahi çok büyük bir emtia farkıyla boğuşan firmalar doğal olarak araç fiyatlarını arttırmak zorunda kaldılar. Ulusal ve uluslararası piyasaların yaratmış olduğu farktan bahsediyorum ve döviz bazında bir farktan bahsediyorum. Peki ne oldu? üç yüz araçlık otobüsü acilen meclise taşıdık. Çünkü en son metrobüs iki bin on beşte alınmıştı ve alınan araçlar da aslında metrobüs olarak kalıcı ihtiyacı çözen değil de daha küçük ebatlı on sekiz metrelik araçlardan itibar, e, e, ibaretti ve çok yeterli sayıda da değildi. Yaşlanmış bir filoyla karşı karşıyaydık. O bakımdan biz sağ olsun o dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi de bu isteğimize oy birliğiyle oy birliğiyle evet dedi. Bu da güzel, bu da sevindirici. İhtiyacı gördüler ve bütün partiler buna beraber el kaldırdı. Bizi mutlu etti. O gün de o zaman da çok kereler teşekkür ettim. Diyorlar ki bunu niçin Ekrem İmamoğlu tekrar tekrar söylüyor? Çünkü aynı şeylerle tekrar tekrar karşılaştık. Ama bu can alıcı olanlardan birisidir. Ve bu üç yüz araç alımını gerçekleştireceğimiz kredisi hazır bir sürecin işletilmemesi adına bunun imzasını Cumhurbaşkanlığı yerine getirmedi. Bir imza. Bu imza ne biliyor musunuz? Kefillik değil ha. Kefillik değil yani, bir kefalet değil bu. Sadece bir onay, bilgi, bilgi, bilgi başka bir şey değil. Yani bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kefalete ihtiyaç olduğu bir imza da değil. Ve bunu imzalatamadık.
Hatta dönem dönem milletvekilimiz şimdi geldi. Bu konuyla ilgili Sayın Engin Altay'dan birçok arkadaşımızdan destek de istedik. Yani bize bu konuda katkı sunun diye destek de istedik ama imzalatamadık. üç yüz otobüsü o zaman alsaydık çoktan o otobüsler şu anda hizmete girmişti. Peki ihtiyacımız bitecek miydi? Bitmeyecekti. Yine alımlarımızı yapacaktık. Bu iki yüz elli iki aracın tamamını kendi yarattığımız öz kaynaklarımızla aldık. Öz kaynaklarımıza, paramızla. Ve bu zor koşullarda artı iki yüz elli iki aracı alırken o gün alsaydık daha avantajlı alacaktık. Ülkedeki döviz artışı ve bunun gibi birçok e, enflasyon ve diğer artışlarla ilgili uğradığımız zarar, şimdi daha pahalıya almak zorunda kaldık. Değerli dostlar, bakın bu bir ülkenin, bir milletin iyi anlaması gereken bir durumdur. Bir hizmet, bakınız bir hizmet, Allah aşkına bir tane açıklama yapılmadı buna. Yani bu niçin engellenir? Bu niçin imzalanmaz? Tek bir açıklama yapılmadı. Yapılamaz. Ya bu e, ne diyelim bunlar? Bu ihtiras nedir? Bu kıskançlık nedir? Sanki iki bin on dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimini kazandığımız o seçimde birisinin tapulu malını elinden aldı. Ya yok mu senin? Vallahi tapulu malın değil. Bu milimetre karesine kadar on altı milyon insanına, seksen altı milyon memleketin insanının ortak olduğu bir maldır. Bir vatan parçasıdır. Onun için vallahi senin malın değil. Böyle davranamazsınız. Bunu yaptılar, birçok olayda yaptılar. Ama yılmadık, yolumuza devam ettik ve bugün yerli firmaların da bu işe ilgi göstermesiyle karşılıklı yaptığımız ihale süreçleri, o açık ihale sürecine katılanlar, verilen fiyatlar en uygun koşullarda İstanbul'umuza yüz otuz ikisi iki yüz seksen yolcu kapasiteli, yüz yirmisi de iki yüz, iki yüz yolcu kapasiteli Akia ve Otokar marka iki yüz elli iki aracımızı İstanbul'a kazandırdık ve milletimize metrobüs hattında pırıl pırıl yepyeni otobüslerle yolculuk ve seyahat etmelerini sağladık. Bu milletimizin bütçesinin başarısıdır, onu söyleyeyim.
Evet, metrobüs çok önemli bir toplu taşıma sistemi haline gelmiştir. elli iki kilometrelik hatta az önce genel müdürümüz de söyledi. Bir günde iki yüz elli bin kilometre yol yapılıyor. Bir günde. iki yüz elli bin kilometre. Yani bu mesafe Edirne ile Kars arasında yüz elli kez gidip gelmek gibi bir şey. Tabii böylesine önemli bir hatta yeni ve konforlu araçların önemi çok büyük. Sadece onunla da yetinmedik. Büyük oranda bütün metrobüs hattının asfalt sistemini beyaz beton diye tarifledikleri daha çevreci, daha yerli bir beton arme yol güzergahı da yaparak yeniledik. Büyük bir kısmı bitti. Son bölümü iki bin yirmi dörde kaldı. Çok az bir bölüm var. Bir kısmı Anadolu yakasında olmak üzere. Onu da tamamlayacağız. Hem konforlu, hem araç yakıt tüketimini düşüren, hem de kazaların, bir kısım kazaların olmasını engelleyen, daha da ileri gideyim. Asfalt çok kolay bazı hava koşullarından etkilenebiliyor. Bazı büzüşmeler vesaire gibi problemler yaratabiliyor ama bu beton yol daha verimli bir süreci bize sağlayabiliyor. Aynı zamanda daha ekonomik, şöyle ki dediğim gibi yerli bir ürün, asfalt, biliyorsunuz asfalt petrol türevi ve dışa bağımlı bir ürün mekanizması ama beton öyle değil. Daha uzun vadeli kullanım ve çok az daha hasar ve tamirat gideri olduğu için de çok çok değerli bir imalat biçimi. Bu yönüyle biz bu e, yolların da yenilenmesiyle gerçekten metrobüs sürecinde konforu e, sağlamış olduk. Bir başka yönünü de dile getireyim. İlerici bir bakışımız var. Tabii ki metrobüs hattını da geleceğin planlanması noktasında ele alıyoruz. Elektrikli araçların daha yüksek kapasiteli farklı teknolojilerin önümüzdeki süreçte bu hat üzerinde görev yapmasını, işleme alınması noktasında da hem ulusal hem uluslararası bir takım desteklerle bir Ar-Ge gibi arkadaşlarım denemeleri yapıyor ve çalışmaları sürdürüyor. Elektrikli araç noktasında İ E T T'nin diğer filosuyla ilgili de hem dönüşüm çalışmalarını sürdürüyoruz hem de bu konuda maksimum, optimum bir Süreci nasıl sağlayabiliriz diye analizlerimiz devam ediyor. Bu konuda özgün bir hedefimiz var ki tam da sınırındayız, içindeyiz. Ee, Fatih bölgesini, tarihi yarımadayı çok özenli bir şekilde ele alıyoruz. Her yönüyle ele alıyoruz. Tarihi yarımadayı İstanbul'un vitrini haline getireceğiz. Tarihi Yarımada'da beş yılda yaptıklarımızı katlayarak hem yerelde, ilçede hem büyükşehir nezdinde pırıl pırıl bir nokta haline getirip biblo gibi bütün dünyaya en üst seviyede tanıtacağız. Bu anlamda inşallah bütün kamu araçlarının çok yakın bir zamanda Fatih'te elektrikli araca dönüştürme konusunda da adımlar atacağız. iki bin yirmi dört yirmi dokuz arasında en büyük hedeflerimizden birisi budur. Bunu inşallah daha sonra diğer noktalara da yaygınlaştırma konusunda etkin davranışlarımız olacak. İstanbulluların kurumu olan yüz elli iki yıllık İ E T T'nin çok güçlü bir tarihi olan bu kurumumuzun daha güçlü bir geleceğe kavuşması, daha çağdaş, daha yenilikçi, daha çevresi, çevreci, iklim değişikliğiyle mücadelede etkin bir kurum haline gelmesi konusunda bütün yol arkadaşlarım, İ E T T kurumumuzun genel müdüründen yardımcılarına, bütün ekibine, bütün emekçilerine kadar yoğun bir çaba içerisinde kadın çalışan sayısını arttırma konusunda, kadın yöneticisini arttırma konusunda etkin bir çalışma içerisinde. İ E T T kurumumuzun çokça yalan ifadelerle, uydurma bir takım haberlerle karalandığını da yaşıyoruz. Bakınız, İ E T T kurumu evet otobüs arıza yapmıyor diyebilir miyiz? Yapıyor. Araç arıza yapar. Ama araç oranlar, araçlardaki arıza oranlarını kilometre başı, yüz kilometre başı ne kadar düştüğünü sizlere arkadaşlarım sıklıkla beyan ediyor. Ben de söyleyeyim, yüzde kırk oranında düşüş sağlanmıştır. Bu daha da yukarıya çıkacaktır. Bu anlamda şunu da söyleyeyim, sefer sayılarımız ve yolcu sayılarımız artmasına rağmen bu düşüşü sağladık. Daha da etkili çalışacağız. Sırf siyaset olsun diye, sırf Ekrem İmamoğlu'nu karalamak adına koca koca insanların yalan ifadelerle bu kurumu bir şekilde karalamaya dönük ortaya koydukları propaganda metodunu çok yararsız, faydasız ama bir o kadar da zararlı görüyorum. Çünkü İ E T T bizim kurumumuz, İSKİ bizim kurumumuz, diğer kuruluşlarımız bizim kurumumuz. Onları büyütelim, eleştirelim, öneride bulunalım. Ama büyütelim, boşu yere insanları lekeleyerek, Politika, siyaset yapmayı kendimize yolculuk olarak görmeyelim. Bu yolculuğu kendisine reva gören insanları iki bin on dokuzda İstanbullular cezalandırdı. iki bin yirmi dörtte daimi olarak bu şehrin tarihinden sileceğini düşünüyorum. Bu aklı ve bu zihniyeti. yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin çok değerli kurumlarını korumaya, geliştirmeye devam edeceğiz. İstanbul'umuza layık olacağız. Cumhuriyetimize, demokrasimize layık olacağız. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına güçlü eserler bırakmayı, İstanbul'da en güçlü, en karakterli yerel yönetim kabiliyetini ortaya koyarak hem şehrimize layık olmayı hem de ülkemizin motivasyonu gücü olmaya devam edeceğiz. Bu konuda kararlıyız. Yolculuğumuz daim olsun, başarılarla dolu olsun. Engellemeler sürer ya da sürmez bilmiyorum. Sürerse ona göre başarımızı yükseltiriz. Sürmezse onları da başarımızın bir parçası yapmak, ellerini ayağa kaldırmak ya da tokalaşmaktan da geri durmayız. Ben memleket adına, millet adına yapılan her işi alkışlamayı kendisine bir gurur vesilesi gören bir belediye başkanıyım. O yaptı diye kıskanan değil, tam aksine o yaptı, ona teşekkür etmeyi kendine e, yakıştıran bir belediye başkanıyım. Umarım bu akla, e, bu e, mantığa onlar da yaklaşım gösterirler. Yolumuz açık olsun, otobüslerimiz şehrimize hayırlı olsun. Bol kilometreli, bol yolcu sayılı yolculukları olsun. Allah kazadan beladan korusun. Bütün kaptanlarımıza, bütün İ E T T çalışanlarına başarılar diliyorum. Ee, bu otobüsü imal eden firmaların da emekçilerine teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.